Herkese merhaba, Acemi Anne kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu ise pişik kremi. Bana yine çok sorulan sorulardan biri olduğu için bununla ilgili ayrı bir video çekmek istedim. Deniz'e ben hiç pişik kremi kullanmadım aslında. Çünkü hiç gerekmedi. Pişik kremi önleyici tedbir amaçlı kullanılan bir krem değil. Eğer Allah korusun pişik olursa iyileştirme amacıyla kullanılan bir krem. Bu nedenle Deniz pişik olmadan pişik kremi kullanmadım. Peki pişik olmaması için neler yaptım? Bunları kısaca paylaşayım sizinle. Her altını açtığımda mutlaka ıslak bir pamukla altını iyice sildim. Ve pişik olmaması için en kritik nokta altının bezi kapamadan önce iyice kurutulmuş olması. Yani eğer ıslak kalırsa, nemli kalırsa burada bakteriler üreyebilir ve pişik olma riski oldukça yüksek oluyor. O yüzden iyice kurularsak muhtemelen pişik olmayacaktır. Ben tedbir amaçlı pişik kremi kullanmadım ama kullandığım bir şey var, o da saf zeytinyağı. Güzelce zeytinyağı sürdüm her tarafına bezini kapatmadan önce ve bu sayede hiçbir pişik olmadı. Yine doktorumuzun tavsiyesi de bu şekilde. Ayrıca Deniz doğmadan önce bir eğitim almıştım. Orada çok sevdiğim bir hemşire bize demişti ki eğer pişik olmadan pişik kremi kullanırsanız bu hasta olmadan antibiyotik kullanmak gibi bir durum oluyor ve çok gereksiz oluyor. O nedenle hiç pişik kremi kullanmadım. Ama tabii ki umarım olmaz, tahtaya vurayım. Pişik olursa kremini tabii ki kullanacağız. Değil mi anneciğim? Evet. Pişik kremi ile ilgili benim sizinle paylaşmak istediğim bunlardı. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basın. Eğer herhangi bir yorumunuz olursa aşağıdaki yorumlar kısmında paylaşabilirsiniz. Eğer bizim yeni videolarımızdan haberdar olmak isterseniz de sağ taraftaki yukarıda ya da aşağıdaki kırmızı abone ol butonunu kullanabilirsiniz. Evet. Tekne, Deniz tekneyi çok sevdi. Ayrıca bizi Instagram'dan da takip ederseniz her gün farklı paylaşımlarımız oluyor. AcemiAnneTV profilini ziyaret edebilirsiniz ya da abone olabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Biz gemiyle oynamaya gidiyoruz. Şimdilik bizden bu kadar. Hoşçakalın. Hadi bay bay yapalım. Gemiyle mi oynayacaksın? Heh, oyna bakalım.